Mutlu günler değerli izleyicilerimiz. Bugün 7 Ekim 2015 Çarşamba, Kastamonu yerelinde yayın yapan gazete manşetlerini değerlendirdiğimiz bir programla daha karşınızdayız. Manşet programımıza Tosya Haber 37 gazetesiyle başlıyoruz. Tosya Haber 37 gazetemiz sürmanşette TEYAD'dan Tosya'daki yatılı öğrencilere Amasya gezisi şeklinde haber yapılmış, paylaşılmış okuyucularıyla bugün. Tosya Eğitim Yardımlaşma ve Dostluk Derneği TEYAD, İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı tarafından desteklenen Bugün Sizde Muhtaç Olabilirsiniz Kimse Var mı projesi kapsamında Fatih Talebe Yurdu'nda kalan ve ilçemizdeki çeşitli okullarda öğrenimlerine devam ettiren öğrencilere yönelik Amasya gezisi düzenlendi şeklinde güzel bir fotoğrafla bir sosyal projeyi okuyucularıyla buluşturmuş. Tosya Haber 37 gazetemizin manşeti Huzurevi gün sayıyor olarak atılmış bugün. Tosya Belediye Başkan Yardımcısı ve Tosya Huzurevi Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı Fazıl Ateş, iç tefrişatı tamamlanan Tosya Huzurevi'nde incelemelerde bulundu. Tosya Huzurevi Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı Fazıl Ateş, inşaat çalışmalarını hemen ardından Tosya Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nin iç donanımının tamamlandığını ve açılması için gün sayıldığı şeklinde açıklamalarda bulunmuş bugün gazeteye. Evet, yerel gazetelerimizden Kastamonu gazetesi manşette Gazi'de Master Show şeklinde Türk futboluna bir dönem imzasını atmış isimlerin de yer aldığı Galatasaray veteran takımı Kastamonuspor'un veteranı 4-1 yendi şeklinde dün yine sosyal bir etkinlik olan futbol etkinliğini bugün sürmanşetten okuyucularına duyurmuş. Mutlaka yeni yazıya çevrilmeli şeklinden bir haber paylaşılmış yine sürmanşette, eskiden Vilayet Gazetesi için öneri demiş. Yardımcı Doçent Doktor Mustafa Eski 1868 yılında Vilayet Matbaası'nın kurulmasının ardından yayın hayatına başlayan Kastamonu Vilayet Gazetesi'nin tarihsel ve bölgesel önemine işaret ederek bu gazetenin mutlaka yeni yazıya aktarılması lazım şeklinde konuşmuş. Evet, dün Kültürköy ihalesi vardı değerli izleyicilerimiz. Yine ihaleye katılım olmadı. İhale o yüzden iptal edildi.
Gazetemiz bunu haberleştirmiş. Doğa Kültür'e yine talip çıkmadı demiş. Doğa Kültür Köyü'ne talip çıkmaması İl Encümeni tarafından ikinci kez ihaleye çıkarıldı biliyorsunuz. Doğa ve Kültür Köyü'nde şartnameyi yine kimse almadı ve ihaleye katılım sağlanmadı şeklinde gazetemiz bu haberi yapmış. İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Kayıkçı da ikinci kez ihale edilmesine karşı yine talibi çıkmadığı için kiralanamayan Doğa Kültür Köyü için farklı yollar düşünülmesi noktasına gelindiğini söyledi. Evet, biz de ilk ihaleden sonra bu konuyu değerlendirmiştik. Biraz eleştiride bulunmuştuk değerli izleyicilerimiz. Gerçekten orayı görmeyenler burada kiralık bir şeyin olduğunu farz edebilir. Gerçekten orada yapılmış bir tesis var ama çok atıl durumda. Hani burayı kira verip kiralayacak işletmeci bence ne kadar ihale yaparsanız yapın bulunabilecek değerde değil. Yol ilçeyi bölmüyor. Bir başka başlığı karayollarının sahil yolu cevabı demiş. İGM'de Cide üyeleri Mevlüt Ersin ve İmran Atan'ın Cide yolu için verdikleri önergeye Karayolları Bölge Müdürlüğü'nden cevap geldi şeklinde verilmiş haber. Evet, kayıp hacılardan kara haber demiş, manşet atmış bugün Kastamonu Gazetesi. Mina'daki izdihamda kaybolan Hacı Enver Karakülah ve Hacı İsmail Muzur'un hayatlarını kaybettiği belirlendi. Yıllarını hac organizasyonlarına veren Hacı Enver Karakülah'ın cenazesine bir hastanenin morgunda ulaşıldı. Karakülah'ın izdiham anında gelen bir yardım çağrısını kafilesinde bulunan ve kutsal görevini tekerlekli sandalyede ifa eden bir ismi kurtarmak için geri çevirdiği bu esnada hayatını kaybettiği söyleniyor şeklinde verilmiş haber. Evet, bozuk köy yolları öğrencileri mağdur ettiği taşıma ihalesine katılımcı bulunamıyor şeklinde verilmiş haber. Çatalzeytin ilçe merkezine 17 kilometre mesafedeki köylerden eğitim için gelecek öğrencilerin taşınması amacıyla açılan ihaleye yolların bozuk olması nedeniyle katılım olmaması öğrencileri mağdur etti şeklinde verilmiş haber. Bir diğer gazetemiz Kastamonu Açık Söz gazetesi de manşetini hacılarımızdan acı haber demiş ve endişeli bekleyiş acıya döndü. İki hacımız Mekke'de toprağa verildi şeklinde ara başlıkta verilmiş haber ve hacılarımızın öldüğü kesinleşmiş, duyurulmuş. Evet, eski Kastamonu valilerinden Enis Yeter ilimizde değerli izleyicilerimiz. Kastamonu Üniversitesi'nin 2015-2016 akademik yılı açılışı bugün yapılacak. İlk ders Vali Yeter'den demiş gazetemiz bunu haberleştirmiş. Eski Kastamonu Valisi Enis Yeter bugün Kastamonu Üniversitesi'nin 2015-2016 akademik yılı açılış törenine katılacak ve ilk dersi verecek. Tören saat 10.30'da 3 Mart konferans salonunda yapılacak şeklinde verilmiş haber. Evet, İnebolu Limanı Kastamonu'nun menfaatine olacak. AK Parti Milletvekili adayı Hakkı Köylü gazetemizi ziyaret ederek önemli açıklamalarda bulundu şeklinde verilmiş haber Açık Söz gazetesinde. Belediye Başkanı Tahsin Babaş, Kırık geleceğimiz açısından çok önemli demiş. Belediye Meclisi Belediye Başkanı Tahsin Babaş başkanlığında toplandı. Kırık Barajı'nın son yılların en büyük projesi olarak dillendiren Belediye Başkanı Tahsin Babaş, projemin Kastamonu'nun geleceği ve sağlığı açısından çok önemli olduğuna dikkat çekti. Bir diğer gazetemiz Kastamonu Nasrullah gazetesi de manşette önemli olan halkın hesabı demiş. Köylü CHP ve MHP'den yükselen sesleri değerlendirdiği ara başlığında AK Parti milletvekili adayı Hakkı Köylü'nün açıklamalarına yer vermiş değerli izleyicilerimiz. Beyanname vurgusu bir başka başlığı gazetemizin. Selami Çelebioğlu, CHP'nin projesini yuvarlayarak kendi seçim bildirgelerine koyanlar doğru yolda olduğumuzu tasdik ettiler şeklinde açıklamalarda bulunmuş. Evet, kurbanda 23.527 baş hayvan kesildi şeklinde bir istatistik haberi yapılmış yine gazetede. Mustafa Eski'nin açıklamaları var değerli izleyicilerimiz. Basın müzesi kurulmalı demiş Kastamonu Üniversitesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Mustafa Eski konuşmacı olarak katıldığı Kastamonu Rotary Kulübü toplantısında Kastamonu Basın Müzesi mutlaka kurulmalı şeklinde açıklamalarda bulunmuş. Bir diğer gazetemiz Kastamonu Sözcü gazetesi de bugün manşetini kayıp hacılarımızın cenazelerine ulaşıldı şeklinde atmış ve hacılarımızdan gelen acı haberi okuyucularına duyurmuş. Evet, seyir halindeki kamyon alev aldı. Ankara'dan Bozkurt ilçesine elektronik eşya taşıyan Osman K yönetimindeki yük kamyonu Bozkurt ilçesine 2 kilometre kala lastiklerinin tutuşması sonucu yanmaya başladı. Kamyonun Fatih projesi kapsamında ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gönderilen akıllı tahtaları taşıdığı belirtildi şeklinde verilmiş haber. Evet, Sözcü gazetemizde de o Kültür Köyü yine ortada kaldı demiş. Dün yapılan ihaleyi o da bugün okuyucularına duyurmuş. MHP Milletvekili Emin Çınar'ın açıklamaları var. Değerli izleyicilerimiz, liman konusu İnebolu'ya yapılan en büyük haksızlıktır demiş. Kastamonu'nun her meselesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde soru önergeleriyle gündeme getirmeye çalıştığını dile getiren MHP Kastamonu Milletvekili ve 26. dönem milletvekili adayı Emin Çınar, İnebolu Limanı'nın protokol kuralları dışına çıkarılarak özelleştirme kapsamına alınmasının ilçeye yapılan en büyük haksızlık olduğunu vurguladı şeklinde haber yapılmış. Evet, bugün son gazetemiz Kastamonu Gündem Gazetesi de seyir halindeki kamyon alev aldı demiş ve Bozkurt'ta elektronik eşya taşıyan, Milli Eğitim'in akıllı tahtalarını taşıyan kamyonun yandığı şeklinde haberini sürmanşetten o da okuyucularına duyurmuş. Gündem gazetemizin manşeti Doğa Kültür Köyü'nde yine hüsran olarak atılmış. Doğa Kültür Köyü'nün ihalesine yine hiçbir firma katılmadı. İl Genel Meclis Salonu'nda dün gerçekleşen ve katılımcı olmaması nedeniyle iptal olan ihaleyle ilgili açıklama yapan Vali Şehmuz Günaydın, ihalede talep edilen bazı düzenlemelerin yapıldığını ancak yine de taliplisinin çıkmadığını bildirdi. Encümenle ve il özel idaresindeki yetkililerle tekrar bir karar verileceğini söyleyen Vali Günaydın, taliplerin katılmamasıyla ilgili başka sebepleri varsa bize gelip söyleyebilirler. Önerilerini ve düşüncelerini dinlemeye hazırız şeklinde konuşmuş Sayın Valimiz Şehmuz Günaydın. Evet, bu konuda Kastamonu'da bir sivil toplum kuruluşu çok ortaklı bu projeyi değerlendirmek istediklerinde valilik tarafından burayı ihale edileceğini, kiraya verileceği şeklinde bir açıklama vardı o dönemde. Onlar da burayı işletmekten vazgeçtiler herhalde. Evet, benim üzerimden seçim yarışına girerlerse kaybederler demiş AK Parti Milletvekili adayı Hakkı Köylü. Gündem Gazetesi de bunu manşetine taşımış. Bugün de manşet programımızın sonuna geldik değerli izleyicilerimiz. Bir dahaki programda görüşmek, buluşmak ümidiyle hoşça kalın.